Şimdi değerli arkadaşlar, her şeyden önce Bitcoin ve altcoin'lerle alakalı bir takım <laughs> tespitlerim oldu. Yarım saat önce bir arkadaşla görüştüm. Adam bir gecede şurada gördüğünüz üzere Dogecoin aldığını ve miktarın yirmi milyar olduğunu söyledi. yirmi milyar Türk lirası bir yatırımla bir gecede on milyar, yani on bin T L kazandığını buradan canlı canlı görüyoruz. Şimdi e, benim takip ettiğim birkaç tane daha hmm, kripto para var. Ethereum bunlardan biri. Bir miktar da benim onda yatırımım var. E, onu da burada görüyorsunuz. yüzde kırk bir görünüyor. <clears throat> Web sitenin ismini merak edenler için burada coinmarketcap nokta com. Ee, buradan fiyatları canlı canlı takip edebilirsiniz. Eğer bir e, Bitcoin wallet'ınız varsa, kripto parayla alakalı bir cüzdanınız varsa, e, bunları dikkatli takip etmenizi tavsiye ederim. E, yani e, bu gerçekten benim için e, şaşırtıcı bir realite. E, sanırım birkaç gün önce de bu Elon amca, Elon Musk amca bu e, Dogecoin ile alakalı e, bir ben bu e, kriptonun arkasındayım diye bir e, konuşma yaptı. Ve bunun üzerine görüyorsunuz yani. Yani video başladığından beri yüzde iki üç daha arttı. E, yatırmaya, kazanmaya devam. E, bu arada şunu belirteyim. Benim e, bu kripto paralarla alakalı yaptığım videoların hiçbiri e, bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece takip ettiğim e, E, finansal piyasaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Good luck efendim. <laughs>